Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir günden merhabalar diyeyim. Artık yaz günümüz geldi. Artık yaz geldi. Ağır ağır evlerimizin içi serin ama dışarılar çok sıcak. Sizin oralar nasıl? Nasılsınız? İyi misiniz? Biz hamdolsun iyiyiz. Arkadaşlar her zaman diyorum günlük vlog çekeceğim diyorum. Günlük vlog atacağım diyorum ama bir türlü nasip olmuyor. İnşallah bundan sonra günlük olarak, standart olarak inşallah atmaya çalışacağım. Instagram'dan olsun, özelden olsun yazan arkadaşlarım çok, nerelerdesin, seni merak ediyoruz diyen arkadaşlarım var. Arkadaşlarım çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyiyim, hamdolsun, bir sıkıntım yok. İşte günlük rutin işler. Birazcık rahatsızdım arkadaşlar. Dün 3 gün yarım bir baş ağrısı oldum. O yüzden vlog çekemedim zaten. Şimdi biraz daha iyiyim. Bugün hamdolsun her işimi yapabildim. Her işimi yaptım. Yani yemeğimi dahi yaptım. Yani 3 gün hiç kalkamadım. Çok kötüydüm arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İşte günümüz bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Yaz geldi. Alanya yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka beklerim. Buyurun gelin. Denize geldiğiniz zaman güzel tatil belgesine oturuyorum biliyorsunuz zaten. Mutlaka geldiğiniz zaman hepinizi ağırlamak isterim. Hepiniz buyurun gelin arkadaşlar. Yaz geldi arkadaşlar. Artık okullar da kapanınca iyice artık tatil sezonu açılıyor diyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle çay yaptım. Buyurun gelin beraberce bir çay içelim inşallah. Çayımı içeceğim arkadaşlar. İşte günlük rutin işler. Birazcık işlerimi yaptım. Birazcık dinleneyim dedim. Bir bardak çayım vardı, ısıttım. Şimdi onu içiyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Sizin oralarda yaz geldi mi? Sıcaklar başladı mı? Bizim buralarda sıcaklar başladı. Ama evlerimizin içi gayet serin ve güzel arkadaşlar. Tabii malum Cenab-ı Allah, yani yazımızı da yaşayacağız, kışımızı yaşayacağız. Allah hayırlı günler, hayırlı mevsimlerimiz versin inşallah. Bu şekilde arkadaşlar, bakalım ilerleyen dakikalarda günü bize neler gösterecek bakacağız inşallah. Arkadaşlar şöyle bahçeme indim. Gördünüz mü biberlerimi? Arkadaşlar şu şekilde damlama döşedik. Şimdi birazdan eve gidince açacağım. Sulanacaklar. Karpuzumuz. Daha ama karpuz yok. Şöyle biber. Bakın karpuz. Burada fidesi var ama kendisi daha olmamış. Şöyle şu şekilde biberler.
Şöyle şuradaki karpuza bakalım sizinle beraber. Bunda da yok arkadaşlar ama çiçekler açmaya başlamış. Gördünüz mü? Çiçekler açmaya başlamış. Allah izin verirse haftaya olur herhalde. Bakın kabak. Kabaklarım ağır ağır olmaya başlamış. Şöyle domates. Bakın domatesimin bir tanesi arkadaşlar kızarmış. Bakın. İnsan kendisi ekip de yetiştirdiği zaman arkadaşlar çok iyi oluyor. Daha önce seradaydı biliyorsunuz. Serayı ilaçladık. Daha önceki vloglarımda da sizlere anlatmıştım. Şurası sarımsağım arkadaşlar. Şöyle. İnşallah Allah izin verirse seneye seramızın içinde olacak. Bu zepselerimiz. Şöyle bu zeytin ağacı. Şöyle bahçemin genel durumu bu. Arkadaşlar biraz önce yok demiştim ama bakın otların arasında buldum arkadaşlar. Otunu yolunca çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar karpuzumuzu? Çok güzel. Arkadaşlar şimdi kayınvalideye geldik. Şöyle tut topladık. Tut yiyeceğiz. Tutta çok güzel vitamin varmış. Her derde devaymış arkadaşlar. Şöyle tam tut zamanı. Şöyle elimle de alayım sizlere. Şöyle. Çok güzel değil mi? Şöyle. Arkadaşlar affınıza sığınıyorum. Makinem çalışıyor. Kusuruma bakmayın, çamaşır makinesi çalışıyor. Şimdi bugün yemeğimizde ne var arkadaşlar? Yemeklerimi de yaptım. Allah izin verirse yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Akşam oldu. Kıymalı türlü yaptım arkadaşlar. Fırında kıymalı türlü yaptım. Patates, patlıcan, kabak, biber, soğan, domates, sarımsak. Soğanı birazcık bol doğradım arkadaşlar. Soğanla sarımsağın birazcık bol bu şekilde. Birazcık da su koydum. Birazcık salçalı su yaptım. Yağın içine bir kaşık zeytinyağının içine yarım yemek kaşığı salçayı koydum arkadaşlar. Birazcık da su koydum. Birazcık dedim bir su bardağı da su koydum. Sıcak su koydum. Onu ezdikten sonra zepselerimin üzerinde gezdirdim. Ve bu şekilde fırınladım arkadaşlar. Baharat olarak da tuz, karabiber, kimyon. Ben kimyonu çok az kullanıyorum arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Ben kimyonu fazla sevmiyorum. Çok az koydum. Karabiber, kimyon, pul biber, tuz, birazcık kuru nane koydum. Bu şekilde arkadaşlar bugünkü menümüz bu. Bir de arkadaşlar bulgur pilavı yaptım. Sade bulgur pilavı diyeyim. Arpa şehriyeli bulgur pilavı. Birazcık da ayran yaptım. Bu şekilde arkadaşlar bugünkü menümüz bu.
Bunu söylemek istedim. Herkes yapıyor tabii, mutlaka siz de daha güzellerini yapıyorsunuzdur. Ellerinize sağlık. Paylaşmak istedim arkadaşlar. Bundan sonra Allah izin verirse günlük vloglarım devam edecek. Allah'tan mani gelmediği sürece. Affınıza sığınıyorum tekrardan. Makinem çalışıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle çok kısa bir vlog oldu bu ama çok kısa oldu ama affınıza sığınıyorum. Şöyle hemen kendime bir çevireyim. Yüz yüze bir konuşalım arkadaşlar. Vedamızı yapalım. Arkadaşlar biraz önce de bahsetmiştim. Affınıza sığınıyorum. Şu anda makinem çalışıyor. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ablam arıyor. Hemen ona cevap vermem lazım. Aboneliğim ve saatim düşüyor arkadaşlar. Lütfen beni tam olarak reklamlarla beraber izlerseniz çok ama çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Affınıza sığınıyorum. Hem bir taraftan da ablam arıyor. Onun telefonla çekim yapıyorum. Siz de biliyorsunuz. Ablam aradı şimdi. Hemen ona dönmem lazım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizleri öpüyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.